Selamlar var.
Sence bizim Kürtler niye çok uzun uzun soru soruyorlar? Hiç düşündün mü bunu?
Hocam
Var mı buna cevabı olan? Mesela şöyledir, bizim Kürtlerde bunu bilirsiniz. Diyelim ki bir olay anlatır. E, der ki e, aslında der bunun başı vardı der.
Evet.
Başka bir olay anlatır. Sonra der ki aslında onun da şöyle bir aslı var der. Onu da götürür başka bir olaya bağlar. Niye sizce bizim Kürtler <laughs> böyle geriye geriye götürerek uzun uzun anlatıyorlar? Var mı bir fikriniz bu konuda?
Kendini ispat etmek için hocam.
Nasıl?
Kendini ispat etmek için.
Yani
Ee, yani tam öyle değil aslında.
yani hocam Kürtlerin gençlerinin nasıl olduğu aslında pek bir fikrim yok. Sadece hani ben şahsen kendi açımdan problemlerimi ve şahsi sorunlarımı pek sormayan biriyim.
Tamam.
Böyle hani bu sefer de sizi yakalamışken birçok şeyi bir araya sığdırayım derken hocam on soruyu tek bir soruda toplamanın yollarını düşünüyorum.
Tamam. Peki.
<laughs> O biraz bizim aceleciliğimizden kaynaklı.
Şöyle aslında, bak şimdi bizim Kürtler kendilerine ait olmayan bir dili kullandıkları için anlaşılmadıklarını düşünüyorlar. Şimdi biz kendi ana dilimizi kullanmıyoruz. Yani mesela şu anda ben kendi ana dilimle konuşmuyorum burada. Ee, kendi ana dilimle konuşmadığım için anlaşılmadığımı düşünüyorum.
Hı.
Bu psikolojik bir yük aslında.
Evet.
Anlaşılmadığını düşündüğün için de anlattıkça anlatıyorsun, anlattıkça anlatıyorsun. Bu bizden kaynaklı bir şey, problem.
Evet.
İkincisi, mazlum olduğuna inanan insanların mazlumiyet dillerine vurur.
Doğru.
Yani böyle ötelendiklerini düşünen insanların fırsat buldukları zaman uzun uzun şey yaparlar, uzun uzun konuşurlar, anlatırlar. Bizim Kürtlerin meseleleri birbirine bağlamaya çalışmasının e, şey <laughs> bağlamasının sebebi bu. Öyle söyleyeyim.
Tabii.